Meğer hepimiz de donmuştu.
Sikeceğim.
Waiting for player.
Hı, geldi. Oo, burada deli gibi çatışıyorlar. Kaçıyorum direkt.
Abi güzel pompalı çıkar söylesenize.
Bende mor var.
Geliyorum.
Lan. Son turuncuyu da yiyeyim ben.
Abi çatışıyorlar.
Geliyorum.
Pompalı istiyorum. Onu.
Karşıda alayım. Nasıl atacağım ben sana bunu?
Ne atacağım bana? Bana bir şey atma.
Ha, al. AK'yi al.
Onu. Vereyim mi Berk sana yoksa?
Var bende.
AK var mı?
Var var.
Sağımdan birisi gondikliyor beni. Önümdeki şeyde.
Oğlum nasıl ya? E'ye bastım.
80 düştü.
Ben düştüm.
Canı çok az onun.
Direkt şu arkadakini ye Emre abi.
Vallahi
Abi bir daha geldi. Bir daha geldi. Canı çok az.
Bir tane daha var.
böcümü aldık ya.
Önümde önümde.
Öldü mü?
Bu tarafa.
Burada.
Onun da canı çok az. Canı var onun.
Öldü öldü.
Az sarı AK var. Belki.
Ne kanki?
O şeyde diye öyle gözüküyor ya.
Geldi. Arkamda sarı AK var. Ha.
Geldim.
O değil mi?
Buradan bir grup daha gelmiş.
Amına koyayım aşağı düştüm.
Geriden kaçalım mı ya? <clears throat> Arkalamaya çalışıyorum diyeceğim. Kaçtık herhalde.
Beni deniyor göt.
Hoş geldin bu arada tekrar.
Bize geliyor. Şurada.
Biri bana geliyor.
Ya.
Çok vurdum ona Emre abi. Şey.
Atıyoruz.
600.
Düştü.
Düşürdü ibni.
Bu da düştü.
Aşağı atladı biri ya. Çok vurdum.
Bu da düştü.
Lan. Kafama sıçayım.
Sağda. Benim önümde galiba. Evet benim burada. Tam karşımda. Bir tane daha var.
Arkalandım ya. Beni buraya geliyor.
Önümde, önümde.
Şurada.
Neredesin Emre abi?
Bir tane daha adam var. Bir tane daha var. Benim üstümde, hizamda.
Gelemiyorum şu an. Evet.
Geldi. Ateş. İki kişi. Vur vur vur.
Çok vurdum.
Gazın içinde durmayın. Alo.
Düştü, düştü, düştü.
İki kişilerdi ama.
Bir tane daha var. Burada. Arkanda.
Geldim.
Bende. Düştü bu düştü.
Yukarıdan.
Üstümüzde var.
Abi yuh ya.
Üstümüzde var.
Gelmiş, gelmiş bende.
Helal be. Oğlum darma duman ettik lan adamları.
Kaç takım o savaşı kaynandı.
Harbiden.
Vallahi iyi güzel oldu ya.
Burada kalkan var. Berk.
Al al. Ben de var.
Ben şuradan sniper alayım da.
Ben alamıyorum kalkanı.
Tamam ben aldım.
Ben niye işaretlendim lan? Terse gideyim.
Attım şuraya. Yok ya, var hala FPS sorunu. Bu şey resolution düşürmek lazım herhalde.
Abi map çok küçük. Map büyümesi lazım. Geçmez o FPS sıkıntısı.
Resolution scale düşürsen aslında geçer de. Bayağı düşürmen gerek.
Valla ben 75'e çektim geçmedi.
Şurada ama adamdan NPC değil. NPC değilmiş lan o.
Sağa doğru girdi.
Rest'e gidiyor ihtimali çok yüksek ya.
Reste galiba. Bakayım. Orada.
Evet, restledi.
Çaktım. Ben de çaktım.
Düştü. Kaçan düştü.
Bir tane kaçıyor. Tamam, bu da düştü.
Güzel.
Ha, 60'ın altına düşmüyor bende de.
Öldü öldü. Biri bana şey yaptı, gaz attı.
Burada.
Gelmeye çalışıyorum.
Ne yapayım? Niye sadece ben
Çok az EP.
Düştü.
Helal.
P'leyim. Ya da ben mi P'leyim?
Burada. Sen şey yapsın. Atüs yapsın.
Var var can var.
EPS yok.
Aa, adam geldi, adam geldi. Can çok az. Ölmüş.
Bir tane daha geliyor.
Lan bu bug'a girdi, ölmüyor amına koyayım.
Helal be. Berk fenasın ha. Bu adam doğabilir hadi dikkat.
Yok, senden önce doğmaz ya. Kalk bakayım.
Eyvallah. Adam adam adam.
Aa, biri resen.
Q basman lazım.
Düştü.
Düştü mü?
Aha.
Onun arkadaşı vardır ama.
Ya.
Yok, bu ibne bug'a girdi, öldüremedim ben bunu.
Ha.
Sonra yok oldu bir anda, bir şey oldu.
O orada sarı alırım ya.
Oğlum ne yaptık, haritayı bitirdik amına koyayım.
Gel buraya gel.
He Emre abi.
Bilmiyorum. 6 kill bende var. Sizde kaç var?
5 var.
Bende 3 var da ben asist yaptım daha çok herhalde. Bayağı vurdum çünkü.
Ve bayağı kişi indirdik ya. Şu rese gidelim.
Çok kasmalıysa kanka YouTube'a atarsın maçı bence. Birinci olursa.
Niye?
Güzel gibi.
110 killi maçlar var ya. Ha? <laughs>
Toplamı 20'yi geçerse kill'in atarsın.
Atarım, tamam.
20 kill'i lan map'in yarısını kesmiş oluyoruz amına koyayım.
Aynen.
Armor arabası var.
Burada.
Gözüküyor ikisi de.
Gelin gidelim. Gidip keselim amına koyayım.
Ya da bırakalım, gelecekler illaki. Ne?
Yürü keselim ya.
Onları küçüldü.
O benim tam üstümde heal alıyor lan biri.
Sağa atladı biri.
Yanındayım Emre. Can çok az. Düştü.
Bu da düştü.
Sağda.
Şu yukarıdaki...
Arka.
Arada kaldık ya. Şu yukarıdakini bitirmiş miydik tamamen?
Tekti lan o.
Burada. Atacak karşında karşında.
Beni görmüyordur.
Yukarı tırmanıyor Emre abi. Dikkat et.
Emre arkamdan geliyor.
Yani çatıdan da sıkıyorlar bir de amına koyayım. Geri atla epeni fullleyeyim Emre abi. Ha içiyorsun gerçi.
Ya öyle yap. Lan arkadan. Ne ya?
Geliyorum çatıya.
Değil mi?
Şuradan sıkıyor.
Nerede o? Bunun amına koyacağım şimdi Emre abi.
Yukarıdakileri bitirdik mi?
Ben birisini bitirdim.
Aşağıda bitirdik. Biri yukarı çıktı en son. Onu yedin mi sen Emre abi?
Bilmiyorum. Yukarıda birini düşürdüm, öldüremedim. Ha burada.
Güzel.
Gel be. Safe değiliz. Önümüz safe.
Sevdeyiz lan biz.
Şimdi kim nereden sıkıyor?
Aç.
Şurada beyler.
Karşı.
İşaretleyemiyorum çaprazda.
Kanka. Can var mı bizde?
Gelin bir aşağı inelim ya. Çok mal gibi ortada kaldık.
Göstermiyor göt.
Biri şuradan vuruyor.
Yasladım ona. Düşürdüm.
Koşuyorum.
Can full
Bitirdim.
Tamamen bitti.
Helal be.
Aa, bir tane daha aynı yerden Berk.
Tam bakıyorum.
Emre yardıma gidiyorum.
Alan geldi ya.
Yok gerek yok. Alan gelecek gelecek.
Arkam var.
Lan.
Öldü mü?
Alandakilere bayağı vurdum.
Senin yanında mı Emre abi?
Yok, gazın içinde kaldı. Yerden çakıyor ama. Ha, bunun üstünde.
Arkandakini düşündüm, öndeki.
Hepsinin canı az kanka. Hepsinin canı az.
Yerine düşürdüler ya.
Diğeri de low. Diğeri de low.
Bir tane kaldı da. Helal. Resle. Şu solumdakini öldür. Onu değil. Onu değil. Sol sol sol. Burada. Şunu öldür Berk.
Nerede?
Bu. Bunu öldür. Kalkacak.
Eve bekliyor seni kaldırmaya bence dikkat et.
Bir mi kaldı? Bir kalmış.
Tamam eyvallah. Armorunu bas hemen.
20'yi geçtik Emre abi. Bende 7 kill oldu amına koyayım.
Hı.
Ne?
Görür gibi oldum sanki şuralarda bir yerde ya.
Evet ben de gördüm galiba orada bir şey.
Çalının içinde bir şey mi var lan? Sağındaki çalıya baksana be.
Aynen öyle. Burada burada.
Mala bak. Eh.
Enayi amına koyayım.
Elinize sağlık. <laughs>
GG.
Bayağı iyi maçtı lan.
GG o.
Hadi be Emre abi.
New record damage dealt.
<laughs> 7 kill, kill rekoru. 15 asist, asist rekoru <laughs> amına.
<laughs>
4000'de damage'im var amına.
Ha, benim de 4300.
7 kill 9 asist. 3500 hasar.
Vay amına.
İyiymişiz ha.
Kaç almışız toplam Emre abi? Sende kaç vardı?
9 bende.
7 7 14 9'da 23 kill almışız amına.
Tüm haritayı almışız işte.